Recep Tayyip Erdoğan'ın elli dokuz nokta dört oy aldığı Karabük'teyiz. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu diye Karabüklü vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Hanımefendi merhabalar. Soralım mı Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye?
Erdoğan.
Neden?
Ee, neden? Nedeni yok bilmiyorum ama e, ne bileyim yirmi yıl buraya kadar getirmiş. Buradan sonrası daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
yirmi yılda çok kötü durumdayız diyenler de var.
Tabii ki evet, o da var. İyi yaptığı şeyler de var. Bilmiyorum ki yani aslında çok muallak bir durum.
İyi yaptım daha ağır basıyor.
Arada yani.
Arada diyorsunuz.
Aynen.
İlk turda kim verdiniz?
<laughs> İlk turda C H P'ye verdim valla.
Bir saniye. on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na mı verdiniz?
Evet.
Şimdi de Erdoğan diyorsunuz.
Ee, ya şey arada kalıyorsun işte yani değişik böyle algılar. Bilmiyorum yani.
Ama direkt Erdoğan dediniz.
Evet Erdoğan.
Düşünmeden. O zaman on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu, yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan.
<laughs> Belki yine C H P'ye veririm, belli olmaz.
Kime yazayım oyu?
Ee, C H P'ye yaz sen yine.
Ya ben etkiledim o zaman.
Nasıl?
Erdoğan dediniz, şimdi ben sizi etkiledim.
Ya çok arada kalıyorum ya. Verdim şimdi birine vereyim.
O zaman oyu yazmıyorum ama yayınlıyorum.
Aynen.
Kararsız olduğunuz en azından belli olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kararsızım gerçekten.
Veriyor.
Ya hepsi vermiyor.
Emekliye maaş vermiyorlar mı?
Ve, vereni, para veren varsa söyle.
Emekli maaş vermiyorlar mı?
Vermiyorlar.
Almıyor mu emekli maaşını?
Yok sen.
Alıyoruz diyor emekliler.
Derler.
Derler almıyorlar.
Derler.
Bayramda da harçlığımızı aldık diyorlar.
Derler, derler.
İkramiye. Siz almıyor musunuz abim emekli maaşınızı?
Allah'a şükür veriyorlar.
Alıyoruz. Abim almıyormuş, vermiyor diyorlar.
Sen bakma bana abi.
Alıyoruz, alıyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Abi bizim şaşmaz.
Kim?
Ne hayırlısı hayırlısı o gelsin.
Erdoğan diyorsun. Siz abi.
Erdoğan biz de aynı abi. Şaşmaz.
Erdoğan.
Erdoğan abi.
Buyurun.
Depremcileri gördün değil mi yaptıklarını? Buna nasıl verirsin oyu?
Abim Kılıçdaroğlu da emekliye on beş bin lira vereceğim diyor bayramda.
Ya boş ver onu bir kere. Bir sefer. Bir sefer verecek abi. Nereden verecek? Veremez abi. Kusura bakma.
Kendine, kendine hayrı yok. Kendine hayrı yok onun.
Şimdi bir şey soracağım size. Şimdi de siz haber yapıyorsunuz değil mi?
Kendine hayrı yok.
Sizin istediğiniz şekilde mi röportaj yapacağız biz?
Şapşallık.
Yok ablam, şu an Erdoğan önde gidiyor zaten.
Hayır, pili bitti bilmem ne diyorsunuz. Zarttır zurttur diyorsunuz.
Adam konuşurken pili bitmiyor
Neyi bitti?
Röportajı kesiyorsunuz.
mikrofonu.
Neyi bitti dedim abla?
Siz söyleyin.
Report.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diyor.
Biz burada bak burada söyleyin bak.
Tabii ki Erdoğan. Tabii ki Erdoğan. Tabii ki Erdoğan.
Neden abla? Çok kısa.
Erdoğan e, bizim geleceğimiz için ve yüz yıllık bir gelecek için en önemli bir şahsiyet. Onun yetiştirdiği elemanlara ihtiyacımız var. Kılıçdaroğlu'nun kendine hayrı yok.
Siz ablam.
Kendine hayrı yok.
Ben Erdoğan'ın çoğu şeyini tasvip etmiyorum ama şu anki dönemde Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hanımefendi keselim sonra.
Şu an Erdoğan'ı destekliyorum çünkü bayrağım için destekliyorum.
Şu an Erdoğan.
Ha bir tane karşılaşırsak siz bana şey yapın.
Ne yapabilir ki ya? Ne yapabilir?
Ne e, röportajda söylemem gerekiyorsa onu söyleyelim.
Kendisi bir, bir sene boyunca bir masada bir lider seçemediler.
Yok biz sadece soruyoruz. Abim dedi ki maaşlarım alamıyorum dedi. Ben dedim ki abi siz maaş alıyor.
Maaşı kim almıyor?
Yok biri dedi. Ben dedim ki siz maaş alıyor musunuz?
Ya
Onu alıyoruz dedi.
Ben yetim maaşı alıyorum.
dünyada bak ben ben var ya bir şey söyleyeceğim, bana şey verir misiniz? Ben e, yaklaşık altı aydır Bir dakika dur. Bir dakika. Bir, e, yaklaşık bir e, altı aydır bir YouTuber'ları izliyorum. Çeşitli YouTuber'ları bilgisayarda, te- te- telefonda izliyorum. Çeşitli ülkeler. Güney Asya'sından Avrupa'sına, Afrika'sına her yerde var ekonomik kriz. Sadece bunu Türkiye'ye hasmış gibi gösterip ekonomiyle vurmaya çalışılıyor ülkemiz. Vallahi sizin için de bizim için de herkes için de şu anda Erdoğan'dan başka seçeneğimiz yok.
Ekonomiyle vurulsaydı zaten kırk dokuz nokta elli alamazdı ilk turda Erdoğan.
Vurulmaya çalışılıyor. Vurulmaya çalışıyor. Ama sen benim bu, bu- bunları kayda etmeyeceksin, yayınlamayacaksın eminim ben.
Magazin Forever'da izlersin. <laughs> Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben ha ha ana.
Erdoğan. Bu değil mi?
Yok.
Bu.
Bu ha ha ha. Ana.
Teşekkür ederim.
Ha ha ha.
Sağ olun. Siz abi?
Ben Tayyipçiyim arkadaşım.
Tayyip diyorsunuz.
Tayyip.
Sen abi?
Tayyipçi abi, Tayyipçiyim, Tayyipçiyiz.
Tayyip diyor. Ablam siz?
Tayyip.
Neden? Erdoğan abi.
Her şey çok güzel. Özgürüz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz ikinci tur için.
Bana kalırsa Erdoğan.
Neden abi?
Vallahi yaptıklarıyla yapacakları hani teminattır derler ya. Ha, aynen.
O yüzden dolayı.
Aynen. <laughs> Biraz da şey de var. Milliyetçilik duygularım da var.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Tabii ki Erdoğan.
Neden abi?
Ya memleket için görüyorsun her şey güzel. I M F borcunu bitirdi. O başarı Erdoğan verdi.
Peki ilk turda kime verdiniz abi? Yine devam diyorsunuz. Siz abim?
Yine Erdoğan.
Erdoğan. İlk turda da Erdoğan.
Yine Erdoğan. Aynen.
İkide de Erdoğan.
İkide de Erdoğan.
Siz abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Neden olacak? İntibak dedi, vermedi. Bu zamana kadar veriyorum, veriyorum, veriyorum dedi. altı bin, üç bin altı yüz primli insanları yüzde otuzu almasına rağmen onlara iki sefer zam yaptı. üç bin beş yüzden beş bin beş yüze çıkardı. beş bin beş yüzden yedi bin beş yüz lira çıkardı. Beni de yedi bin üç yüz lirada bıraktı. Dedim yedi bin beş yüz diyordu son dedim şey dedim. Hani dedim bana verilmemiş. Ya şey almışsındır dedi. E, ilaç almışsındır dedi. İlaca kesilmiş dedi. Hastaneye hastaneye de gitmedim. Yani demek istediğim, görüyorsunuz anladın mıydı? Şey, doğuda anladın mı? Şeye şey etmişler. M M P he?
Peki ilk turda kime verdin abi? İlk turda kime verdiniz?
Ben üç sefer Tayyip Erdoğan'a verdim.
İlk turda mesela on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na yine Kılıçdaroğlu.
İlk turda da C H P'ye verdim. Gene Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Bana göre hiçbiri. Hepsi dalaverici.
Peki oy kullandı mı abim on dört Mayıs'ta?
Kullandım.
Kime kullandın abi?
Sinan Oğan'a verdim.
Şimdi
Şimdi gitmeyeceğim.
size soralım beyefendi. Oy kullandın mı?
Kullandım abi.
Kime verdiniz?
Sinan Oğan.
Şimdi?
İkisine de vermem. Bileklerimi keserim yine o sandıkta oy kullanmam. Biz sloganımız var. Ne kandil bağı ne domuz bağı. Öyle anlaştık biz. Bu saatten sonra olmaz.
Sağ olun. Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Reis yönetiyor ülkeyi.
Hanımefendi siz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Öyle.
İlk turdaki verdiniz.
E, Kılıçdaroğlu'na verdim.
Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Artık değişsin yani.
İlk turda kim verdiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Peki şansı nedir?
Ya aynı eşit şanslar.
Şanslar eşit diyorsunuz.
Evet.
Erdoğan kırk dokuz buçuğa yakın oy aldı. Kılıçdaroğlu da kırk beşe yakın oy aldı.
Ve bakacağız.
Dönebilir mi diyorsunuz?
Bakacağız. Sinan Oğan'ın oyları kime gidecek?
Az önce iki arkadaş Sinan Oğan ver, ilk turda Sinan Oğan'a verenler ikinci turda ikisine de vermeyeceğim diyor. Sinan Oğan dese bile diyor.
Olabilir. Herkesin kendi fikri.
Ama değişebilir diyorsun.
Tabii canım, neden olmasın?
Sağ olun. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan kardeşim.
Neden abi?
Daha bundan iyisi var mı?
Yok mu abi?
Yok.
Kılıçdaroğlu ben varım diyor abi.
O kendini kandırıyor.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu beyefendi? Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Hmm, yok ya, Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çok aradayım, anlayın işte. Değişsin ya. Değişim iyidir.
İlk turda kime verdiniz?
Kılıçdaroğlu'na verdim.
Erdoğan dediğin.
Yok, Kılıçdaroğlu. O kısmı kesersiniz.
<laughs> O yayınlayacağım.
<laughs> Tamam, yayınlayın.
Niye? Mesela ilk turda Kılıçdaroğlu'na verdin, net bir şekilde verdin. İkinci turda sorduğum soruyu direkt Erdoğan dedin. Sonra
E, altılı masadan dolayı tabii ki hepimizin e, yani bir tereddütte kalıyoruz tabii ki, terörle alakalı şeylerimiz var. Ya değişimi istiyoruz, evet, Kılıçdaroğlu olacak. Rica ederim, kolay gelsin.
Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz Karabük'te.
Erdoğan.
Nedeni var mıdır?
Yani sonsuza kadar, başka hiçbir nedeni yok benim için.
Sonsuza kadar diyorsunuz.
Evet, sonsuza.
Siz ablam?
Erdoğan. Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Daha ne yapacak? Bütün dünyaya baksana. Yani evleri yapıyor. Yani
Her şeyi yaptı diyor.
yatırımları yapıyor. Hepsini de yapıyor. Ya bırak.
Kılıçdaroğlu da yapacağım diyor abi.
O biraz zor yapar.
Niye? Yapamaz mı?
Söz, sözüne sadık değil ki o.
Teşekkür ederim.
Erdoğan bir kere bırak yani burada seçilmesin. Dünyanın başına gelsin. Gene onu seçerler.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu beyefendi?
Erdoğan diyorum.
Neden abi?
Sanayimiz geliştirdi. Silah sanayimiz geliştirdi.
Bu yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Size soralım beyefendi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Adam gibi adam. Sözünün eri. Ben yetmiş yaşındayım. C H P din düşmanı. Katıksız yirmi dört aya sap. Adam sabah ayrı konuşuyor, akşam ayrı konuşuyor. Söz veriyor. Neye söz veriyor? on beş milyar vereceğimiş. Emekliye, ikramiye. Nereden verecek? Vasfı ne? Yalan dolan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu beyefendi?
Abi Erdoğan. Neden? Çünkü yirmi senedir ülkede bir istikrar var. Şimdi muhalefet, adam gibi bir muhalefet olsaydı bu millet bir de muhalefeti denerdi. Ama bakıyorsun altılı masa, dokuzlu masa ne oldu belli değil. Kimisi muha- kumar masası diyor. Kimisi noter masası diyor. Ama bakıyorsun menfaat oldu mu hepsi bir araya geliyor. Ama ortada bir netice yok. Neden netice yok? Çünkü Kandil'den alıyorlar talimatı. Kandil'in talimatından bu ülke o kadar kolay değil yani parsellemek, bölmek. Yanlış yoldalar. Benim çoluk çocuğum da var. Hepsi de sapasağlam duruyor. Hani yok soğanmış, patates. Aa, şimdi ne oldu? E, soğan da dokuz liraya indi, sekiz liraya indi. Bu siyaset değil. Siyaseti bu gençlere, bu işsizliğe önünü açacaksın. Bu hayat pahalılığına dur diyeceksin. Sadece fatura kesmekle olmuyor. Adama ceza kesmekle olmaz bu. Ben hükümeti de eleştiriyorum mesela. Sadece bunun olmaz. Ha, bizim içe, içe, insanının içerisinde fırsatçılar da var. Fırsatçılar yok değil, var. Yani üç liraya aldığını on üç liraya satacağım diye bakıyor. Yapma bunu ya. Adam daha dün duyuyoruz Tekirdağ'da belediye başkanı ne yapmış? Depremzedelere çıkın demiş şu tarihe kadar. Ya insani, vicdani ol biraz. Bunlar olmaz. Sana bunlar, bu tür şeyler oy kaybettirir. Oy kazandırmaz. Ama bu insanların bir acısı var. O deprem bölgesinde biz bunları gördük. O insanların halini üzüldük mü? Üzüldük. Elimizde ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Hala devlet orada şu anda. Vatandaş şimdi yardımı yaptı evinde ama şimdi devlet orada. Bunları göreceğiz biz. Destek olacağız, birbirimizi anlayacağız, birbirimizi dinleyeceğiz. Öyle hainleri falan peşkeş çekmekle olmaz mı muhtar? Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Size sağ olun.
Sordum abim size. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Var mı neden abi?
Var nedeni. iki bin iki yılının üçüncü on dördünde emekli oldum. Emekli olduğum zaman asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Benim maaşım iki, iki katıydı asgari ücretin. Şu anda asgari ücretin altında kaldım ben. Emekliyim ben. Evet, bu yüzden Kılıçdaroğlu.
Sağ ol abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Siz abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Ne Erdoğan'ı? Ben on beş milyar parayı ne bırakayım?
on beş milyar alacağım diyor.
Alacağım, vereceğim, helal olsun diyeceğim oyumu.
Oydan Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu helal olsun diyeceğim.
Abim kimisi de diyor ki o para yatmaz diyor.
Abi
Vermeyecek. Vermeyecek.
Para vermez.
Durmadı bugüne kadar.
Siz de Erdoğan mı diyorsunuz abla?
Hiç kimse Erdoğan tabii ki sonuna kadar.
Siz hanımefendi ne diyorsunuz? Bir de siz çekelim.
Erdoğan diyorum.
Neden Erdoğan?
Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan. Yaptıkları her şey ortada, hizmetleri ortada.
Abim de diyor ki on beş bin liramı be istiyorum.
Vermeyecek, vermeyecek. Onlar yalan. Hepsi yalan.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Yani bunca zamana kadar yaptıklarını neden görmüyoruz? Neden terör örgütüyle işbirliği yapan adama neden oy veriyoruz biz?
Bu yüzden Erdoğan.
Tabii ki de bu yüzden Erdoğan. Onca şehidimiz var, onca gazimiz var. Neden bunlar görmezlikten geliyoruz? Adamlar altılı masada, yedili masada iş yapıyor. Ne kadar Tabii ki de Erdoğancıyız.
İlk turda da Erdoğan'a verdiniz. Yine devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz sonuna kadar, ölümüne diyoruz biz.
Teşekkür ederim. Siz beyefendi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Erdoğan.
Neden?
Neden Erdoğan?
Evet.
Vatan, millet, ülkem için, bayrak için tabii ki Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Neden Erdoğan?
Evet.
Bir tek ya altı kişi Türkiye yönetemi, masayı yönetemi altı kişi Türkiye yönetemez. Reis, tek reis, tek adam. O kadar.
Sağ olun. Teşekkürler. Buyur kardeşim. Bir saniye. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Memlekette bu kadar olduğu müddetçe ne etin fiyatı düşer ne de bu cahil akıl, cahile laf anlatamazsın.
Abim
Ha, cahile laf anlatmak Bülent Ersoy'dan uşak beklemeye benzer. Başka bir şey yok.
Kılıçdaroğlu mu diyorsun abi?
Kılıçdaroğlu.
Sağ ol. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Başında öyle başladık, sonunda öyle bitireceğiz.
Sonuna kadar gider mi diyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim. Küçüklere soramıyorum. Küçüklere.
Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan? Neden?
Seviyoruz başbakanımızı. Erdoğan'ımızı.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Erdoğan diyoruz. Hanımefendi size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki de.
Neden?
İşte reisimiz çünkü, babamız çünkü. Onun kazanmasını bekliyoruz.
Gençler genelde geçinemiyor diyorlar.
Vallahi bilemiyorum.
Geçinebiliyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim.
Kazanmasını diliyorum yani. Sağ olun.
Diliyoruz zaten.
Sağ olun.
Başbakanımızı.
Son soruyu size soralım hanımefendi. Karabük'te yayını kapatalım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
<laughs> Düşünmem lazım.
İlk, tur, ilk turda kime verdiniz?
Aslında Erdoğan'a verdim.
Şimdi niye düşünüyoruz?
Şimdi aynısını düşünüyorum.
Erdoğan.
Evet.
Ben de Erdoğan.
Düşünmeden cevap verdiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Hanımefendinin vermiş olduğu oyla Karabük'teki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.